Aile Destek Programı detayları belli olurken ödemelerin yapılacağı tarih araştırılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından duyurulan 15 milyar liralık Aile Destek Paketi'nden 4 milyon hane yararlanacak, 12 ay boyunca düzenli olarak verilecek Aile Destek Programı ödemeleri hane başına 450 ila 600 lira arasında ödenecek. İşte, destek paketi hakkında tüm merak edilenler. Aile Destek Programı başvuruları e-Devlet üzerinden alınmaya devam ediliyor. İhtiyaç sahibi olan herkesin bu paketten yararlanacağını açıklayan Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ödemelerin 12 ay boyunca düzeli olarak yapılacağını ifade etti. Hane başına 450 TL ile 600 TL arasında yapılacak olan Aile Destek Programı ödemelerinin ne zaman yatacağı merak ediliyor. İşte, Aile Destek Programı ödemeleri. Aile Destek Programı başvurusu nasıl yapılır? Aile Destek Programı başvuruları, e-Devlet Kapısı üzerinden ya da ikametgah adresinin bağlı olduğu 3294 sayılı kanun kapsamında kurulmuş Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapılabilmektedir. Aile Destek Programı başvuru şartları neler? Aile Destek Programı'na başvuran kişinin Türk vatandaşı olmaması, mavi kart sahibi olması, yerleşim adresinin yurt dışında olması, 18 yaşından küçük olması, hanesinde memur, kamu işçisi, noter veya muhtar olarak çalışan ya da yurt dışında çalışan, yurt dışı borçlanan yahut özel sandıklar kapsamında olan kişi ya da kişilerin bulunması durumlarında başvurular değerlendirmeye alınamayacaktır. Aile Destek Programı ödemeleri ne kadar? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, katıldığı bir televizyon programında Türkiye